Çok sevdiğim bir fıkra var. Sizinle paylaşayım. Şimdi Temel doktora gidiyor. Diyor ki benim her yerim ağrıyor doktor bey diyor. Doktor düşünüyor. Yani böyle bir hastalık yok tabii. Bütün vücudunu ağrıdı. Ondan sonra diyor ki parmağınla şöyle başına bas bakayım diyor. Basıyor. Ağrıyor mu? Ağrıyor. İyi, baş ağrısı var herhalde diyor herhalde. E, göğsün üzerine bastırıyor. Parmağını göğsün üzerine basıyor. Temel parmağıyla göğsün üzerine basıyor. Ağrıyor mu? Ağrıyor. E, herhalde diyor akciğerlerde bir şey var. Karnına bastırıyor parmağıyla. Bas diyor parmağına karnına. Doktor nereye bastırıyor? Ayağına bas, dizine bas, koluna bas. Her tarafı ağrıyor. Doktor şaşırıyor. Böyle bir hastalık yok ki. Bu nedir yani? Sonra bakıyorlar ki Temel'in parmağında yara varmış. <laughs> Allah'ım yarabbim. Evet. Yani bazen herkesten şikayet eden kişinin şöyle bir kendi parmağına bir bakması gerekiyor. Çünkü bir şeyleri fark etmeden de düzelme gerçekleşmiyor. Önce bir şeyleri fark etmek lazım düzelmenin olması için. Ya yara bende demesi lazım yani. Bir şeyleri değiştirmek isteyen insan önce kendinden başlamalıdır diye güzel bir söz var. Evet. Tabii birkaç tane de haklı sebep bulunca dışarıdan kişiler tamamen dışarıya yöneliyorlar. O zaman da çözüm olmuyor. Çözüm her zaman içeridedir. Çözüm her zaman kişinin kendi ruhundadır. Tabii bu çözümü bulmak için de uzmanlar lazım yani. Ama doğru uzmanlar. Üstadın ifadesiyle hazık hekimler gerekiyorlar. Evet. Görüşmek üzere.